Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün e, belli bir şey yapmayacağız. Yani ben şimdi şöyle atayım, öyle konuşalım. Şimdi ben ben parka gitmiştik biz. Eymen istemişti. Biz de gitmiştik, oynamıştık. Sonra kökünden bir çiçek kopardık ama e, toprağıyla beraber kopardık. Ondan sonra eve getirdik onu. Evde birkaç, yani çok eskiden ödevim için aldığımız bir toprak vardı. Bir de saksı vardı. Onun içine ektim. Fazladan toprağı döktüm. Ama çiçeğim yani ne, nedense biraz soluk göründü ve hep devriliyordu. Ben de o zaman e, onu iki yerine çubuk bir de bağladım onu. Şimdi size onu göstermek istiyorum ama çok güzel menekşe. Ama biraz soluk, bir de çok toprak var üstünde. Böyle arkadaşlar çiçeğim. Şöyle bağladım. Çok sıkı değil arkadaşlar. Sıkı olsaydı kötü olurdu. Şöyle bir menekşe. Suladım bunu. Kurumuş, dün suladım. Bugün de altından suladım. Şu kabından yerleştirdim şimdi. Böyle. Bunlar zaten eskiden kalma. Biri menekşeymiş. Hangisinin olduğunu pek bilmiyorum. <laughs> Ama şu an gözükmüyor. Çünkü bazen açıyor dedi annem. Böyle. Böyle bir çiçek köşesi. Ama bunlar şu, evet şu sanırım. Hı hı. Bu sanırım çünkü en son bunu menekşeli görmüştüm. Kaktüs gibi ama çok dokunmayayım da. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bir çiçek köşesi. Eskiden bu balkonumuz hep çiçek doluydu ama hepsi soldu. Eskiden hep menekşe alıyorduk, çiçek alıyorduk. Çünkü ben çiçek bakmayı çok seviyorum. Burada da bir aloe vera var. Bunu aslında ee, annem ablamın yüzüne sürmek için almıştı. Böyle e, bir şeyler yapacaklardı ama koparmaya kıyamadılar. O yüzden böyle çok fazla oluştu. Burada. Böyle bir masa var camın kenarında. Ama çok güzel değil mi? Dün almıştık bunu. Ben bir gece balkonda bekledim ama hava çok soğuktu. Ben de içeri aldım. Böyle arkadaşlar. Şimdi Eymen'i çağıracağım arkadaşlar. Hatta yanına gidelim direkt. Ne yapıyor bakarız hem. Geliyorum arkadaşlar.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Çok tanıdık. Neyse evet. Gel. Ne, bu videoda sana şimdi gösteriyorum. Şey, menekşemi gösterdim. Anlattım bir şeyler, çiçeklerimizi gösterdim. Şimdi seni de görsünler istedim. Nasılsın?
İyi.
Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Biraz konuş. Hiç videolarda konuşmuyorsun. Her videomda söylüyorum. Biraz konuş ya. Senin de kanalın burası. Ben aslında Ecrin Eymen Kardeşler koyacaktım kanalımın ismini. Kanal açma fikri benden geldi ama ikimizin kanalı olsun istedim. Zaten her videomu açtığınızda Eymen'i görürsünüz. İlk Ecrin Eymen Kardeşler koyacaktım da sonra bunu koydum. Neden hiç konuşmuyorsun?
İşte.
Ay çok sıkıcı oluyor. Neyse evet gel. Hadi içeri gidelim.
Evet. Hayır.
Terliklere bak, terliklere. Terliklere bak.
Benim mutlu olmam gerekiyor.
Gel. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Eymen hoşça kal de.
Hoşça kal.
Hoşça kal mı? Hoşça kalın.